Karagöz ve Hacivat. Gelin ve Karagöz. Felekede kere gözümü göremedi kere gözümü. Hoppila hoppila hoppila. Görmedi kere gözümü. Dağları raşlama geldim. Of hay hak. Perde kurdum, ışık yaktım, gösteririz gölge hayal. Bu perde gerçeği aynasıdır, bu perde salınmaya bataval. Oynadıkça ile Karagöz Hacivat Çelebimiz, seyreden çocuklarıyla, büyükleriyle ve ses açan bu perdemiz. Cahil kalır birimiz, okulun dibimiz, top sakallı Karagöz, sivri sakal bendeniz. Yar bana bir eğlence verin. Kafana geliyorum tencere. Tamam yar bana bir eğlence verin, tamam. Hacivat aşağı gelirsen bağır yaman. Allah seni bildiği gibi yapmasın ya. Yar bana bir eğlence verin. Hacivat aa. Ne bağırıp durmuyorsun kapı önüne, yar bana tencere yar bana tencere deyip. Hadi bakayım bağırma, çocuk yatıyor. Allah Allah, çocuk yatıyormuş. Neyse. Of Karagöz'üm of. Ne oldu Hacı Hacı, ne oldu? Karagöz'üm gel aşağıya. Tamam. Allah Allah, Hacivat işim var diyorum yahu. Hadi Karagöz'üm gel, canım sıkıldı. Niye? Canım sıkıldı mı? Sıkılmadıysan hadi gel. Ya Hacivat tamam sıkılmıyorum, tamam geliyorum tamam. Tamam ben kaç kere canım sıkılmadım. Hanım uyan. Ne var Karagöz'üm, ne var? Hanım sen yattın mı? Ha? Ne yatması? Yatacak bir şey yok ki. Sabah oldu mu? Evet sabah oldu. Yarın biraz daha 7 saatinde anlaşılan. Tamam mı bir daha? Tamam. Ben aşağı geliyorum, tamam mı bir daha? İlahi Karagöz'üm. Hadi çık dışarı, Hacı Çelebi'yi söyle, sonra gelin yaparız. Tamam hanım tamam. Birkaç kere canım sıkılmadı. Şıkı tıkı mıkı bıkı hoppalı cubalı işte geldik.
Karagöz'üm merhaba. Merhaba Hacı Cavcav. Hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin? İyiyim, sen nasılsın? Karagöz'üm. Bugün çok eğlenceli biliyor musun? Evet, aynen öyle. Karagöz'üm. Yarın bugün günü mü ne? Pazar günü. Aferin. Yarın salı günü mü? Evet, salı. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Tamam işte. Hafta içi hafta sonu var. Yarın gelin yapacağız. Tamam. Hemen geliyor.
Karagöz gel kahvelerimize gidelim. Ne yapacaksın?
Gelin.
Tamam hadi gel.
Tamam hemen geliyorum. Tamam Karagöz'üm, dikkat et ha, ona göre. Yarın biraz da geleceksin. Tamam.
Gir bakalım şu yerine. Oldu oyunu vakti. Tamam mı ya?
Tamam o zaman hanı kızımın iyileştirmeyi istiyorum. Hanı kızım ho. Hanımefendi ho.
Geliyorum Hacivat Çelebi.
Tamam.
Buradayım Hacivat Çelebi, ne oldu?
Hani kızım tuzsuzları bir kelime ettiğini Karagözler geli sana yakışacak göstereceğim.
Aa tamam, ben kaynana gidiyorum. Hemen geliyorum, tamam mı?
Tamam o zaman hadi bakalım. Bakalım Karagöz'ü bir şey gitmiş olabilir mi? Bitti mi?
Bitti. Hadi bana müsaade.
Tamam. Terleme. Terleme burada. Tamam. İşte oldu. Kapat yüzünü. Sana gösterelim. Tamam o zaman teşekkür ederim. Hadi Karagöz'üm gel başla gelin.
Karagöz ama dikkat et ha, ona göre.
Tamam. Hah giyiyorum. Aferin be Karagöz'üm. Yakışmışsın. Teşekkür ederim. Hele şükür. Sen hele şükür Karagöz'üm. Hadi gelin zamanı. Tamam o zaman hadi bakalım. Acaba çiçek gitti. Bakalım Karagöz'üm nerede acaba? Çözdüm çözdüm deyip duruyorsun.
Evladım çocuğum. Oo.
Kukuriku.
Anneciğim geliyorum. Gel imam amca gel.
Tamam geldim kaldım.
Tamam geliyorum.
Geldim çocuğum. Evladım çocuğum. Oh kukuriku.
Anneciğim şaka yapacağım dedim sana.
Tamam tamam. Ay kız. Sen merak etme.
Tamam anneciğim unutma.
Aa,
Okey.
Ben Karagöz. Karagöz mü? Evet. Ben Karagöz. Aa, Kukariki Hacivat Çelebi'yi mi söyledin? Evet. Aynen öyle. Ha, bakma sen ona. Ne? Gelin yakıştı. Aa, gelinci Karagöz. Evet, gelin oldum. Adı kalında gelin oldum. Ulan tuzsuz herif gelin içinde. Evet. Ben mi aldım galiba? Kaynan efendim. Hı. Hiç merak etme anneciğim. Tamam. Ne yapar? Sana gitme bir daha ona göre. Kız unutma. Tamam anneciğim unutma. Hadi gel. Tamam. Dikkat et ha ona göre. Tamam. Hacivat otomobil vakti. Kaynana gel. Hadi kızım yanıma git. Bir yerden geliyorum. Tamam mı bir daha? Ha ona göre.
Tamam Karagöz beyefendi. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Hadi bakalım.
Gelin zamanı. Aferin Karagöz'ü başla gelini. Hadi bakalım. Dur. Her zaman hazırlayalım. Daha buraya geliyorduk. Allah Allah. En iyisi tuzsuz öyle bir kişi bulalım. Eyvah, tuzsuz geldi. Anamı kesmem ben. Maşallah. Babamı doğramayan ben. Doğrama. Kız kardeşime şişe takıp mangal açan yine ben. Ah işte geldik. Nasılsa bakalım. Dert. Var mı bana yar bakalım. Bana bak gelin hanımcığım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Gelin hanımcığım. Sen yakıştın mı? Yakıştım. Devreye devre öyle söyle pencereden. Hop be. Aç bakayım yüzünü göreceğim. Tamam görüyorum. Ben açarım yüzünü. Aç dedim sana. Tamam açarım. Hop. Ah, açtım yüzünü. Bu ne ya? Bu sakal gelen oğlum mu be? Aa, yakışmışsın sen. Tamam bana bak sus söyle peki.
Ne var deli bebe? Bana bak, sen her gece bir suna sarhoş oluyoruz. Olur mu olur? Sen sarhoş olmayı seviyorsun. İşte böyle her gece sarhoş olmak için bana adıyla, sarıyla, tatsız tuzsuz deli bir derler denmişsin. Ha, tamam. Sen bana adıyla, sarıyla, tuzsuz deli bir kelef eder. Aferin gelin hanım be. Teşekkür ederim. Kabare sarhoşluğunu biliyorsun. Tamam düğme. Bana bak, her zaman sarhoş olmayı biliyordum. Sen bana vurmuyorsun. Ben gelin. Gelin misin? Evet. Sakalını gelinimiz yapıyorum. Ha, şimdi olmuş oldu baba. O zaman ben tanırım. Bana adıyla, sarıyla, tuzsuz deri bir kelefendi derler. Tamam, sen tuzsuzsun. Kapat bakayım yüzünü, öyle ayıp. Tamam, ben kapatırım yüzünü. Hop. Usta, yüzünü kapatır mısın? Kapattım. Aferin. Şimdi gelini iyi geçersin. Anladın mı baba? Anladım. O zaman dikkat edersen çarpma bir daha ona göre. Tamam. Hadi o zaman görüşürüz. Görüşürüz Bekir Bey. Date. Var mı bana yar bakan ulan? Ya arkadaş var. Hep bana fakirlikten zor. Bu tuzsuzları vekilin gelin yapar. Yakıştı. Değil mi çocuklar? Şimdi sen Hacivat söyledik. Hacivat geldi mi? Geldim kara gözlüm. Hoş geldin kızım. Kızım değil, ben Karagöz. Aa, Karagöz. Ne kadar güzel Karagöz olmuşsun. Evet, gelin oldum. Aferin Karagöz'üm. Gene ne kadar yakışmışsın. Evet, teşekkürler Hacivat, sağ ol. Ustam Yunus Emre Aydın abisi teşekkür ederim. Takıldı valla yahu. Aa Karagöz'üm ha. Ustalarımızı biliyorsak ki. Öf, ne kadar terlemiştim. Çok sıcak. Evet, aynen öyle. Karagöz gel, yakışacağım sana hadi. Tamam, geliyorum hop. Karagöz hadi az paraya dikkat et. Hemen dikkat et ha. Tamam Hacivat. Aferin ben Karagöz'üm. İlahi Karagöz'üm. Bu saatte sıpası. Gene güzel yakışıklı olmuşsun. Ama unutma bir ya ona göre. Tamam hanım. Yoksa patlatmayalım. Ben nereden bileyim? Nereden bilirsek çi bilecek hanım. Yoksa bahaneye gösterir misin? Yok efendim. Oyun oynayalım bari. Hanım şaka yapacağım sana. Tamam efendim. Kırmızı başlı Karagöz oda. Tamam, merak etme sen. Onu kurtarmadan ha giyindim. Üf, çok terledim. Terledikten sonra eve gel, biraz da banyo yapacaksın. Sonra ona göre ha. Tamam.
Ha işte galip. Aferin ilahi Karagöz'üm. Ne kadar güzel gelin olmuşsun. Evet, sana gelin yakıştık. Gelin bitti. Aferin Karagöz'üm. Peki, ne kadar güzel yakışmışsın. Uf, terledin mi? Evet, terledim. Eve geldikten sonra bari yakışıkana kadar ben hamamda soğuk suyu yapalım sıcaktan. Ben de kururum. İlahi Karagöz'üm. Hadi o zaman hemen hadi gidelim şu hamamı bulalım. Yıkayalım, biraz temizleyelim, tamam mı bir daha? Tamam. Hani ben geç kalma, tamam mı?
Tamam Karagöz'üm. Hemen dikkat et.
Oğlum.
Efendim babacığım.
Sen hamama gitmek ister misin?
Yok, istemem.
Niye?
Ben evde kalmak istiyorum baba.
Tamam, evinde kal, ben hamama gideceğim. Sonra sıcaklığı kuruna kadar geçer, tamam mı?
Tamam. Ne zaman istersen dikkat et baba. Ona göre.
Sen hamama git, tamam mı? Tamam. Evet Karagöz'üm o zaman. Tamam Karagöz'üm, nedir bu işler? Kafanı kasıl, get kere kişi işler kere daha. Ya Karagöz'üm ne var üstüne eli kasın. Etler kerekler yeni vururum yahu. Ah Karagöz'üm, ah anlaşıldı. Yıktın peri elimedik filan. Varıp koşup sahibine haber verelim bari hemen. Ah Hacivat gitti. Neyse efendim. Her ne kadar kötü suç esareti kafola. Gelin olduktan sonra ve sonra hamama gidiyorum. Hacivat, hamama gitmek ister misin? Evet Karagöz'üm, istiyorum. Sen bu oğlum sen evinde kal. Ben hamama gidip geleceğim, tamam mı? Tamam baba, haydi bakalım. Efendim, her ne kadar kötü suç esareti kafola. Yarın görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın efendim. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.